Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlar, sen, ben ve o açılımı yapıyoruz. Sen açılımımız, ben açılımımız, o açılımımız. Sen açılımı aklınızdaki kişinin açılımı olacak arkadaşlar. Sen destem, ben destem sizlerin açılımı olacak. O destesi ikili ilişkilerinizde sizi sıkıntıya sokan kişiler ya da kişicikler kimse onların enerjileri olacak. Hadi bakalım, şimdi gözlerinizi kapatın. Sen enerjini aklınızdaki kişinin ismini üç kere söylüyorsunuz. Ben enerjisi, yani kendi isminizi üç kere söylüyorsunuz. O enerjisi kimse ismini de biliyorsanız o kişinin ismini üç kere söylüyorsunuz. Hadi bakalım. Yapmanız gerekenler ne arkadaşlarım? Uyumlanmanız için abone olup tüm bildirimleri tıklamanız gerekiyor. Hem açılıma uyumlanmanız için hem de benden haberdar olmanız için bunu yapmanız gerekiyor. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Hadi bakalım. İlk önce sen enerjisini konuşturmak istiyorum. Sen enerjisi. Aklındaki kişi, yani sen, aklınızdaki kişi sen oluyor arkadaşlar. İsmini de üç kere söylediğinize göre sen enerjisinin tüm en, tüm niyetlerini, sizin aklınızdaki duygu ve düşüncelerini buraya yansıtıyorum. Sen enerjisi. Ne düşünüyorsun? Aklındaki kişi bilinçaltında ben enerjisine anlatmak istediğin tüm detaylarını bize ver. Anlattıktan sonra arkadaşlar ben enerjisini açacağım. Sonra da o enerjisini aça aça gideceğiz. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben enerjisi. Ben artık uyanışa geçtim. Öyle bir düğümlendim ki seninle planlarım hep yarım kaldı. Merkezimde üçüncü bir kişi var. Biliyorsun benim e, hanem var, ailem var. Bir şeyin etkisi altındayım. Dönemsel müdahale ediliyor. Sana gelmek istiyorum, gelemiyorum. Tutuluyorum, kalıyorum. E, ve sana karşı öyle bir derin duygular besliyorum ki içimde. Bu enerjim hiçbir zaman gitmedi ve bitmedi eyleminde.
Bakın arkadaşlar, burada evli. Aklınızdaki kişi evli olabilir, çocukları olabilir. Özellikle e, on gün içerisinde, yani yakında on gün içerisinde yakın gelecek vurgularda geçmişinize yönelik ya da geçmişinizdeki kişi olabilir, şu an yuvasını kurmuş olabilir, evli olabilir, çocukları olabilir. Geçmişindeki sır perdesini hala, yani geçmişindeki ben enerjisini, yani sizleri hala kapatmamış bir defter olarak burada tuttuğunu. Uzun zamandan beri ne iletişime geçmiş olabilir ne de bağ kurmuş olabilirsiniz. Yani bu nedir? İletişim, görsel bir bağ, e, karşılaşma, görüşme enerjisi. Ama zihnimde, düşüncemde hep sen varsın. E, ve burada ben diyor mahkemelerden geçtim, sıkıntılardan geçtim. Artık yolumu görmek istiyorum, bulmak istiyorum. Bir şeyin etkisi altında olduğumun farkındayım. Yani neden ben bu konumdayım, neden ben bu boyuttayım, bir şeylerin etkisi altındayım. on beş günlük vurgular, bakın on beş gün içerisinde bir takım sıkıntılardan geçmiş. Hane olarak kendi ailesi olur, sizin ilişkiniz olur, dönemsel vurgular olur. Ee, ve artık ben uyanışa geçtim diyor arkadaşlarım. Hani onu bağlayan ne varsa, hani eli kolu bağlı olan bir insan vardır ya, imkansızlıkları vardır, karmik enerjilerdedir, kafası karışıktır, size karşı gitgelleri vardır. Artık diyor ben diyor duygusal gözyaşı akıtmak istemiyorum. Sana da ak-, e, senin de gözyaşlarının akıl, akmasını asla istemiyorum diyor. Kesinlikle diyor ben e, böyle bir insan zaten değilim. E, senin yani ben seni içimde hiçbir zaman e, kötü bir enerji olarak ya da kötü bir e, birliktelik olarak algılamadım. Her zaman seninle ilgili ikinci bir şans olur ya insanın, ikinci baharı deriz, ikinci bir şans isteriz. E, yaptığımız hataları telafi etmek için tekrardan bir bağ kurarız. Ben seninle her zaman güzel vurgularda, yani öyle bir uyum içerisindeydim ki seninle, artık alanımdan çıkmak istiyorum. Ben sana yönelmek istiyorum. Biliyorum bana çok kızgınsın. Bakın arkadaşlar, size karşı sizin onu gerçekten kızdığınızın farkında ve ben diyor evet senden bir şeyler sakladım. Sen bu sakladığım sırları deşifre ettin, ortaya çıkarttın. E, bu nedir? Belki sizle alakalı size yaklaşım enerjilerinde geçmişindeki e, vurguları sakladı, bağlarını sakladı, evli oluşunu sakladı, hayatında başka bir insanın oluşunu sakladı. E, siz bunu bir şekilde ifşa ettiniz, ortaya döktünüz, çıkarttınız. Ve burada diyor ki ben diyor Senin diyor gözyaşı akıtmanı istemediğim için bunları söylemedim. Yahut senin diyor üzülmeni istemediğim için bunları anlatmadım. Gibi gibi bir o örtü, yani örtüyle kapatmak gibi, yani bir hatayı kapatmak enerjisine gitmesi gibi durumlarla karşı karşıya kalmış. Ama diyor ki ben diyor öyle bir e, düşünüyorum ki seni, öyle bir uyum içerisindeyim ki seninle, sen benim içime içime huzur bulduran karaktersin, varlıksın, insansın ya da e, benlik enerjisin, enerjisindeki birisin. Sensizlik çok canımı yaktı. Yani sen dönemsel demek ki bir geçmişiniz varsa, bir ayrılık yaşadıysanız, hayatınıza yanlış, yani yanlış kişiler almış olabilirsiniz. Bu vurguda diyor ki seninle e, sen benden gittin ya da biz ayrıldık. E, sensizlik benim canımı gerçek anlamda çok yaktı ve benim seninle alakalı çok güzel planlarım var. Yani hayallerimiz vardı ve ben hala seni düşünüyorum. Aklımdasın, aramak istiyorum, sana ulaşmak istiyorum, sana karşı kendimi ifade etmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, Oğlak Burcu ya da Yengeç Burcu iseniz, eğer ki bir geçmişiniz var ise kesinlikle ve kesinlikle on beş günlük ya da şöyle diyelim biz en temel vurgularda üç hafta içerisinde arkanız dönük olabilir, arkanızdan işler çevrilmiş olabilir ama geçmişinizde derin bir bağ kullan, kurmuş olabilirsiniz. Ailesel bir takım problemlerden dolayı birleşmelerinizde imkansızlıklar olmuş olabilir. Sizin bir geçmişiniz olur, onu kabullendirilmemesi ya da tam tersi yanlış aksettirilmiş olabilirler size ona gibi gibi bu tarz blokajlarınız varsa bunlar artık çözümlenecek. Yani konuşacaksınız, iletişime geçeceksiniz, karşılaşacaksınız, bir bağ kuracaksınız e, vurgularınızla, sevgi bağlarınızla. Ben enerjisine geçmek istiyorum. Ben enerjisi neler söyleyeceksin bu vurguda? Ben enerjisi geçmişten bahsediyor da. Evet. Ama aileden bahsediyor. Ben enerjisi özellikle sen enerjisinin e, yoğun vurgularda onun geçmiş vurgularından, yani aile. Sen diyor, bakın yine biz en baştan başlayalım. Geçmişimizde evet bizim, bizim seninle çok güzel hayallerimiz vardı. Sen, ben diyor bütün hayallerimi seninle ilgili kurmuştum. Ben enerji, yani sizler söylüyorsunuz. Ama sen bunu bana yaşattın ya diyor, blokaj bıraktın ya diyor önüme diyor, set çektin. Ben her şeyi düzeltmek için o kadar çok konuşmaların, hareketlerin, tavırların, ya sen gelirdin, senin gelmelerin kesildi. Sen arardın, aramaların kesildi. Sen artık beni önemsemediğini ben fark ettim.
Ya ben e, benim için bir şeyler yapmanı çok istedim, çok bekledim ama sen hiçbir zaman benim için kolunu bile kıpırdatmadın. Ve ben bundan dolayı çok rahatsızdım, biliyor musun? Evet, aramızda yol mesafesi olabilir, şehir mesafesi olabilir. E, kendi kafamda artık tartışmaktan, zihnimi yormaktan o kadar yoruldum ki. Hayatındaki olan <clears throat> dişil enerjisi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin hayat enerjisi, belki o enerjisi de olabilir bu. O enerjisi e, gözümün içine baka baka kendisini göstermeye çalışan bir karakterken ya da benim tartışmalarımızın, bizim tartışmalarımızın asıl kaynağı anne olan bir kadın, yani çocukları olan bir dişil enerji. O yüzden diyor bizim tartışmalarımız bundan kaynaklı. Sen e, diyorsun ya bana, bana neden arkanı dönüyorsun ya da sen bana neden arkanı döndün? Ben işte senin başka e, kafanın karışıklığının ya da gelmemelerinin, aramamalarının sebeplerinin e, başka bir dişil olduğunu şüphe ettim. Ve ben bu şüphede hala da öyleyim ve başka bir e, enerjiye gittiğini düşünüyorum. Ve o kişi de beni bile bile sana yanaşması, benim yanıma gelmesi, normal bir boyutta konuşması e, ve o kadar farklı bir boyuttaydınız ki gözümde ve artık benim sana verebilecek ne bir e, değerim kaldı, ne bir e, sevgim evet var ama artık sana verebilecek bir şefkatim kalmadı, ilgim kalmadı. Yoruldum ben, tükendim eylemindesiniz. Çalışma alanlarına kadar, yani bulunduğunuz alanlara kadar gelen bir insan var burada. Nedir? O enerjisi sizi bilen bir karakter olabilir. Sizin enerjinize artık müdahale etmesi, çalışma alanınıza müdahale etmesi, bu alandan çıkmak isteyişiniz. Artık diyorsunuz ki ben artık geçmişimde bu tarz olaylarla karşılaşmak istemiyorum. Yani yaşadığım şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum. Eğer diyor sen kendi ailene benimle alakalı bir söz geçiremeyeceksen, benim geçmişim yahut benim durumum, benim kariyerim, benim potansiyelim, benim durumumla alakalı. Sen bunları şimdiden e, bunlarla baş edemeyeceksen, olası gelecekte biz nasıl bir hal alırız? Ben artık bunları yoruyorum kafamda ve düşüncemde. Sen şu an zamana yayıyorsun, beni bekletmeye alıyorsun, beni saklıyorsun, beni gizliyorsun. Ee, ben blokajları kaldırmak için çabalarken, iletişime geçmek için e, seninle bir bağ kurarken sen benim için mücadele etmiyorsun ki. Yani ben hiçbir şey görmüyorum senden diyorsunuz.
Artık bu frekanstan, bu alandan çıkmak istiyorum. Çünkü ben çok tükendim. Senin belirsizliklerinden, tamam aramızda yol mesafesi vardı. Sen geçmişte çok geliyordun, arıyordun, soruyordun, değer veriyordun ama bunların hepsi de gitti. Yani bir şekilde bir şeylerin değiştiğini fark ediyorum zaten. Ki ta ki sen o bir yola gittin ya diyor. O yola gittikten sonra sen de zaten bir değişimler olmaya başladı. Ben bunu his, benim hissiyatlarım da kuvvetli olduğunu söylüyorsun ya hani. Ve ben bunu burada hissettim. Burada fark ettim diyorsunuz. Hadi bakalım o enerjisine, o enerjisi neler söyleyecek? O enerjisinin frekanslarına bakalım. Yakalanmak. Yani ben bir şeylerin benden gizlen, gizlenildiğinin farkındayım. Ben bir şeyleri yakaladım. Takıntılı enerjiler. Evet, ben takıntılıyım. Sizin birleşmenizi takıntı haline getirdim. Ben sana, seni ve beni öyle bir kafaya taktım ki onları bir şekilde e, yok etmek istedim. Yani ayırmak istedim, kopartmak istedim, soğutmak istedim. Elimden gelen tüm enerjileri yaşat, yaşattım. Ama hep böyle geçmişiyle alakalı, hani sizin e, bir geçmişiniz varsa kafaya takan bir o enerjisi var. Ona mı gidiyor, ona mı gidiyor, ne var onda gibi gibi. Bitti. Ama sana gelmemesi, hani sen sen enerjisi ben enerjisine gitmedi ya. Bitirdiniz. Hani bu ilişkiyi zaten uzun zaman oldu biteli. Çok da fazla sürmedi zaten. Hani sizi ayırmak benim için çocuk oyuncağıydı. Ya da sizinle uğraşmak yahut sizinle e, bir şekilde aranıza soğukluk sokmak benim için bitiş enerjisiydi. Bitmesi benim için çok mutlu, benim mutlu etti açıkçası diyor. Evet, ben çok büyük sıkıntılar yaşattım. E, çünkü mücadelesini etmedi. Benim yüzümden etmedi. Çünkü eğer etseydi bir takım şeylerden maruz kalacaktı. Kısır döngü içerisinde olabilirsiniz. Birbirinizi imgeleyebilirsiniz. Yeniden ve en başa başlasanız bile siz hiçbir zaman olmayacaksınız. Yani sizi ben olduğum sürece siz asla olamazsınız diyor o enerjisi arkadaşlar. Yani size kafayı gerçekten takan bir enerjisi. Nefret ediyorum sizden. Özellikle ben enerjisinden nefret ediyorum.
Ben sizin aranıza giren bir karakter olarak gözükebilirim yahut ama ben senden nefret ediyorum. Ben enerjisinden nefret ediyorum diyor. Ben diyor bir şeyleri yapmak zorundayım diyor. Kırılsın diyor. Herkes duysun, kırılsın, kalp de kırarım diyor. Gerekirse her şeyi yaparım diyor. Ee, benim için önemli olan o diyor. Ben diyor nefretimi ve öfkemi çalıştırıyorum sadece sizlere karşı. Evet. Sıkıntı süreçlerinizin asıl kaynağı bendim. Yani bunu kabul eden bir o enerjisi var. Eşit olmuş olduk. Yani ee, yaşattığını yaşamaşlık gibi düşünün bunu. Yani sen bana bunu yaşattıysan ben de sana bunu yaşatacağım. Hani e, mesela nedir işte sen benim e, arkamdan konuşursan ben de senin arkandan konuşurum ya da sen benim için bir şey kötü bir şey söylersen ben senin için kötü şeyler yaparım. Sen ben enerjisine de söylüyor, sen enerjisine de söylüyor. Sen bunu bana yaşatırsan ben de sana aynısını yaşatırım vurgularında yaklaşan bir o enerjisi. Ve arkadaşlar düşmanlığınızı ilan etmiş ve hala da bu ilişki için kafa yoran, kafa, kafaları e, hep böyle beyaz bir sayfa açılmıştır. Belki her şey düzene girmiştir ama hep böyle karalama kampanyası, siyah bir nokta koy, yani beyaz bir sayfa vardır ama düşman olarak benimsiyor artık sizin enerjinizi. Sizi, beni, yani ben enerjisini, sen aklınızdaki kişiyi, ben yani sizleri. E, sen benim e, düşmanımsın. Benim aileme giremezsin. Benim etrafımdan geçemezsin. Benim çevremde bulunamazsın. Seni tanıyorum, seni bulacağım. Sen benim düşmanımsın. Belki eşit enerjilerdeyiz. Sen de beni düşman olarak görebilirsin. Ama ben senden nefret ediyorum. Kısa döngün içerisindeyiz. Yeniden yine en başa sararım. E, konu kapanmış olabilirsin için ama ben takıntılı bir insanım. Benim bu enerjim e, hala da devam ediyor. Belki yıllar geçti, belki zaman geçti, belki e, birçok vurgular geçti. Ama ben diyor sen sana karşı öfkemi, düşmanlığımı, nefretimi atamıyorum. Bitirmiş olabilirsiniz. Sıkıntılı süreçler yaşattım size ama aynı şeyleri ben de yaşadım. Ee, sana gelme, gelmiyordu ya, gelen yollara ben kötü enerjiler yaptım. Yani sana gelmemesi için soğuttum ya da bir şekilde e, birlikte olmamanız için bir şeyler yaptım diyen bir o enerjisi var. Yani arkadaşlar burada Ee, kötü enerjiler. Şimdi bendeki o değişim diyorsunuz ya, sen gelirdin normalde ama gelmedin, tutuldun, kaldın. O da diyor ki sen enerjisi zaten diyor bende bir tılsım vardı, bunun farkındayım. Ben enerjisi diyor ki niye gelmiyorsun? Yani sen önceden böyle değildin, çok farklı oldun, değiştin. Huyun, suyun, yolun, aramızdaki mesafeler böyle olmamasının sebebi neydi? Yine aynı şeyleri yaşıyoruz. O enerjisi de diyor ki ben yaptım. Siz yine aynı şeyleri yaşayın diye, e, birlikte olmayın diye, kavgalarınızı, problemlerinizi en başa sarın diye bunlarla ben uğraştım diyen bir vurgusu var. Çok garip. O enerjisini şu anda kınıyorum tatlım. <laughs> Neyse. E, sen enerjisi ne de böyle bakalım. Şimdi sen enerjisi bu konuşmaların diyecek. Hemen ben enerjisini de açalım altına. Ben enerjisi. Oradan da o enerjisi hemen cevap versin bize. Ben senin, bak senin yanında, yani sen enerjisi aklınızdaki kişi, ben enerjisine. Ben diyor seni gerçekten çok seviyorum. Sen benim asla unutamayacağım bir insansın. Evet, sen benim ayaklarımı yerden kesecek, kesebilecek kadar sevgi bağlarımızın yüksek olduğunu görüyorum. Ve ben diyor hep seni düşünüyorum. Şu an bile seni düşünüyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Sen enerjisi var. Etrafımda benim gittiğim yollar hep böyle gizli gizli enerjilerde gelmeye çalıştım sana. Ee, o kadar çok böyle şeyler vardı ki, e, çok konuşan insanlar vardı ki e, etrafımda. E, belki o vurgularda çok toydum, belki çok yanlış yaptım. Ama artık daha net aydınlık enerjilerde, yani yapmış olduğum hareketler, tavırlar şu anda düşünüyorum da ne kadar yanlış yapmışım diyorum. Çok duygusallığım var. Dönemsel ben de çok gözyaşı akıttım senin için. Sana karşı hala daha hissiyatlarım ve duygularım telepatik bir bağ olarak, spiritüel enerjilerde, rüya vurgularında hep seni imgeliyorum, seni düşünüyorum. Acaba ne yapıyor, beni düşünüyor mu? Çok merak ediyorum seni diyor. Biliyor musun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani böyle bir yedi günlük enerjilerde tesadüfen bir karşılaşmanız, birbiriniz hakkında duyumlar almanız, tanışıklığınız, hani bu tarz olaylar olacakmış arkadaşlar.
Ee, ve bana diyor ki görmek istiyorum, iletişime geçmek istiyorum diyor sizin için. Evet, siz diyorsunuz ki evet bendeki e, sevgi enerjisini ben de seni çok seviyordum ama sen bitirdin. E, yaptığın hareketler, tavırlar bitirdi bendeki seni diyorsunuz. Ve diyorsunuz ki benim yani senin beni gizlemen ya da benim arkamdan iş çevirmen, gizli saklı şeyler yapman beni gerçekten çok tedirgin etti. Psikolojik olarak ben de çok yoruldum. Depresyona girdim. Psikolojik, e, psikolojik olarak yıkıldım eylemleriniz var. Ve kafaya çok taktım. Neden böyle davranıyor? Niçin bana böyle yapıyor diye. Ve bana hiçbir açıklama, cevap, bir kapı açmadın, bir cevap vermedin. Üstünü kapattın. İletişimle alakalı hep benden kaçtın. İletişime geçmeye çalıştım. İşlerim var dedin. Arkanı döndün. Kendine baktın ya da başka yola gittin. Kendine ait bir dünya kurdun ya da kendine ait bir düzen kurdun. Bunu niye böyle yaptın? Niye ona gittin yahut? Anladınız mı? Hemen o enerjisine bakalım. İnsanlar ne der düşüncesine çok takılı kalan bir karaktermiş. Ee, bana dönmesi için çok uğraştım. Anne enerjisi arkadaşlar bakın. Ee, ben e, aklınızdaki kişi e, anne olan bir insan olabilir. Yaptığı bir takım olaylardan dolayı pişman olacak. Çünkü neden? E, yaşattığı enerjiler şu anda kendi vurgularını dönmekte. Evet, o da sizi çok merak ediyor. Enerjiyi çok merak ediyor. E, şu an görüşüyor musunuz? Ne ediyorsunuz? Gizli saklı bir şeyler yapıyor musunuz? Gibi gibi vurguları var. Dönüşümlerden çok korkan bir insan. Ama bana diyor ki senle ben olmasın, o enerjisi bana dönsün. Ee, ve burada takıntı haline getiren, düşman olarak belirlen enerji de o enerjisi. Ee, ve eli kolu bağlı şu anki vurgularında. Artık diyor ki ben diyor insanlar ne der düşüncesine kapıldım. Ee, bir takım olaylardan geçmiş, bir takım insanların e, vurgularına maruz kalmış olabilir kendisi. Ee, ve eli kolu bağlı vurgularda o enerjisi şu an için. Dönüşüm, e, öyle bir dönüşüme girmiş ki kendisinde bir dönüşüm olmuş, farklı bir boyuta dönüşmüş. Eskiden ise çok takıntı halindeyken şu an elini kolunu çekmiş, belki kendi sağlığıyla uğraşıyor olabilir. Ama e, pişmanlıkları var o enerjisinin yaptığı ya da yaşattığı bir takım olaylardan ötürü e, bir takım pişmanlıklar içerisinde olduğunu söylüyor kendisi. Peki Olası gelecek vurgularda bu ilişkiyi neler bekliyormuş? Hemen öyle de bakalım. Sonra da senle beni ne bekliyor diyelim. O enerjisi ne olacak diyelim. Sonra da sonlandıralım. Arkadaşlar burada kocaman bir ihanet var. Bir ihanetle karşı karşıya kalacakmışsınız. Tekrar kısa döngü verdi ya. Tekrar aynı şeyleri tekrarlayabilirsiniz. Evet, burada sinsi bir e, dişil enerji görüyorum ve bu sinsi enerjideki insan kimse senle benim bir arada olmasını asla tahammül edemiyor. Ve e, sen ve ben elinde sonunda bir muradınıza ereceksiniz. Yakında birbirinize bir iletişim, bir haber alacaksınız. Yakında haberler geliyor. Derin bir boşlukta olabilirsiniz. Her ikiniz de birbirinize uyum içerisindesiniz. Sevgi bağlarınızın çok kuvvetli bir döngü alanında olduğunuzu görüyorum. E, ikinizin hayatları da öyle derin boşluklarda ki şu an belki ayrısınız. Hayatınıza üçüncü kişiler aldınız. E, farklı bir boyuta büründünüz. Ama ikiniz de aynı enerjilerde, aynı frekanslarda, aynı e, vurgularda birbirlerinizi hayal ediyor, e, düşünüyorsunuz. Anaç bir insansınız. Onun için çok özel bir yeriniz var. Sen, sen enerjinin, ben enerjisinin vurgusunda. Ben diyor ki sen enerjisi. Sen benim için herkesten, her şeyden öte bir yerdesin. Farklı bir boyuttasın. Ee, güzel enerjiler var. Sevgi boyutum hala daha devam etmekte. Seninle çok yakında bir iletişime geçeceğim. Benden haber alacaksın. Lütfen birazcık zaman eylemine gidiyor. Aşk vurgularında size karşı düşüncesi şu anda neymiş? Arkadaşlar çok yakında barışmak istediğini söyledi. Yakında barışacakmışsınız. Şu anda e, seni düşünüyormuş. E, sen enerjisi, ben enerjisini size de göstermek için bunları açıyorum. Seni düşünüyorum. Son olarak bekle. Biraz zamana ihtiyacım var. Ne olursun beni bekler misin? Ee, sevgi ve güzellik yaşamınıza doğru akacak arkadaşlar. Telefonda, mesajlarda, beklenmedik detaylarda küçük sürprizler yakında bir iletişim olur. Ee, sizinle e, olacak bu sürprizler. Ama senden de birazcık ilgi bekliyormuş. Ee, bir ışık bekliyormuş sanki, anladın mı? Bir ışık atsa zaten ben direkt faaliyete geçeceğim gibi. Ama artık aşkta mutluluk zamanınızın döngüsüne varacağınızı görüyorum. Evet, barışmalarınız olacak. Çok yakında gelecek bir barışma ve bana lütfen bekle. Bizim aşka dair hayallerimiz vardı, isteklerimiz vardı. Artık bu isteklerimizin olmasını niyet ediyorum. Doğru yolda olduğumuzu düşünüyorum. Ben hiçbir zaman ümidimi senden kaybetmedim. Lütfen benden gelen işaretleri takip et ve inanmanı istiyorum. Bu sefer bana diyen bir aklınızdaki kişi var. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık ve ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.